Merhaba çocuklar. Bugün geometrik örüntüler üzerinde duracağız. Onları görmeye çalışacağız. Şimdi çocuklar, geometrik örüntüler nedir? Öncelikli olarak örüntü nedir? Ee, örüntü çocuklar nesnelerin belli bir düzen içinde, belli bir kurala göre sıralanmasına örüntü diyoruz. Neymiş örüntü? Bir daha tekrar edelim. Nesnelerin belli bir düzen içinde ve belirli bir kurala göre sıralanmasına örüntü diyoruz. Örüntüler nelerle yapılabilir çocuklar? Sayılarla yapılabilir, geometrik şekillerle veya nesnelerle e, örüntü yapılabilir. E, her örüntüde izlenen ve takip edilen bir kural veya bir dizilim mutlaka vardır. Biz o kuralı bulduğumuz zaman örüntünün geri kalan kısmını tamamlayabiliriz veya verilen boşlukları doldurabiliriz. Mesela burada bize bir örüntü vermiş e, şekillerle. Yukarıdaki resimde nesnelerin sıralanması kuralını bulalım demiş. Ne var çocuklar burada? Elma, armut, elma, armut, elma, armut. Bundan sonra da o zaman ne gelecek? Elma gelecek. Burada bakalım e, geometrik şekillerle bir örüntü verilmiş. Dikdörtgen, üçgen, dikdörtgen, üçgen, dikdörtgen, üçgen. Sırada ne var? Tabii ki dikdörtgen. Burada da yine bir sayı örüntüsü verilmiş çocuklar. bir, bir, iki, iki, bir, bir, iki, iki. Sırada ne var? Kırmızı bir, bir. Daha sonra iki, iki, bir, bir, iki, iki şeklinde devam edecek. Yine burada da çocuklar örüntüler var. Oklar var bakın yukarıda. Oklar göstermiş. Ee, okların yönlerine bakalım. Sağa, sola, yukarı, sağa, sola. Sırada ne olacak? Yukarı olacak değil mi? Evet. Burada da aynı şekilde okların yönlerine göre sıralamalarını bulabiliriz. Hadi bakalım düşünün, sırada olması gerekenleri bu şekillerde de neler olacağını büyüklerimize söyleyelim. Evet. Şekilleri görüyoruz. Her bir örüntünün kendine göre kuralı var. Bunları bulduk, değil mi? Şimdi burada yine e, geometrik şekillerle oluşturulan örüntüler var çocuklar. Ve hepsinin bakın bir kuralı var. Buradaki kural ne? Kare, üçgen, kare, üçgen. Yani bir üçgen, bir kare şeklinde ilerliyor. Kare, üçgen, kare, üçgen. Sırada gelecek olan da yine kare, üçgen olacak. Buradaki kural ne olabilir acaba çocuklar? Bakın ne var? Çember, dikdörtgen, çember, dikdörtgen, çember, dikdörtgen, çember, dikdörtgen. O zaman kural ne? Çember, dikdörtgen. Bir çember, bir dikdörtgen. Evet, buradakilere bakmanızı istiyorum. Bunların kurallarını da büyüklerinize söylemenizi istiyorum.
Evet, başka bir uygulama var çocuklar. Burada kuralı vermiş. Demiş ki şekilleri biz oluşturacağız. Bir üçgen, iki kare şeklinde. O zaman ben şimdi buraya bir örnek vereyim. Geride kalanları sizlerin evde defterlerinize yapmanızı isteyeceğim. Bir üçgen, iki kare demiş. Bakın buraya çiziyorum. Bir üçgen, iki kare. Gene bir üçgen, iki kare, bir üçgen, iki kare. Evet. Bu e, kuralları da defterinize yazıp sizin çizmenizi istiyorum. Evet çocuklar. Burada da bakın çiçeklerle bir örüntü oluşturulmuş. Ne var? Bir papatya mı? Gül, papatya burada. Bu herhalde bir karanfil galiba. Karanfil, gül, papatya, karanfil, gül. Ne olmalı? Sırada papatya şeklinde devam ediyor. Burada da gene şekillerle oluşturulmuş bir örüntü var. Yıldız, kalp, üçgen, yıldız. Sırada ne olması lazım? Yıldızdan sonra gelen şeklimiz kalp. O zaman buraya kalp yazıyoruz. Ama çoğunuz şekli gördüğü gibi bildi bile. Burada da emojilerle yapılmış. Ne olmalı buraları? Evet, cevabı doğru veriyorsunuz. Aferin size. Burada da elmalar, armutlar, portakallar şeklinde verilmiş bakın. Kural ne? Bir elma, iki armut, bir portakal. Tekrar başa dönmüş bakın. Başa döndüğü, döndüğü zamandan itibaren e, arkasından gelen şekilleriyle devam ettireceğiz. Burada geometrik cisimler verilmiş bakın çocuklar. E, küp var, küre var. Küp, küre, küp. Ne gelecek sırada? Evet. Aferin. Küre gelecek. Burada gene aynı şekilde e, üçgen, silindir, üçgen, silindir, üçgen. Sırada ne var? Üçgenden sonra gelen şeklimiz ne? Silindir, o var. Evet, burada bakın iki kare bir e, daire, iki kare bir daire şeklinde vermiş. O zaman sırada ne olacak? Daireden sonra gelen, hemen sonra gelen şeklimiz ne olacak? İki tane kare. Evet. Bakalım yine bir düzen içinde silindir, e, iki daire var. Top koymuşlar. Bir silindir, e, iki top koymuşlar. O zaman ne olacak? Gene başa döneceğiz ve silindir olacak. Evet. Hadi bakalım bunları da siz söyleyin. Yine burada geometrik cisimlerle bir örüntü verilmiş. Burada ilk örüntünün kuralını vermiş çocuklar, görüyorsunuz. Küp, silindir, küre, küp, silindir, küre şeklinde gidiyor. Evet, buradaki örüntüye bakalım. Ve arkasından kuralı yazıp arkasından hangi şekiller gelmesi gerek bakalım. Ne var? Burada geometrik şekiller var. Dikdörtgen, kare, üçgen. Dikdörtgen, kare, üçgen. Bu şekilde gidiyor. Evet, buna da bakın. Kuralını hemen büyüklerinize söyleyin.
Evet, ben anladığınızı ve yapabildiğinize eminim çocuklar. Evet, burada da yine geometrik cisimlerle farklı örüntüler var. Ne olması lazım? Sıradakini şekilleri inceleyerek büyüklerinize söylemenizi istiyorum. Evet. Bakın burada farklı bir e, soru şeklinde var. Baştakini vermemiş bize. Üçgen demiş, boşluk demiş, daire demiş. Biz üçgeni bulduktan sonra üçgenden önce hangi şekil var ve son, öncesi ve sonrasına bakıyoruz. Ona göre e, sorumuzu tamamlayabiliriz. Bakın burada da üçgen var, burada da üçgen var. Evet. Acaba burası ne olmalı? Evet, bulduk mu? Ne olması lazım? Daire, üçgenden önce ne geliyormuş? Daire. Üçgenden sonra ne geliyormuş? Dikdörtgen. Daire, üçgen, dikdörtgen, daire. Üçgen, dikdörtgen, daire. Üçgen, dikdörtgen. Ama ben bulduğunuza eminim zaten. Evet, yine buradaki örüntülerimiz, bakın e, geometrik şekillerimiz var ve renklere göre yapılmış. Bunların da kurallarını büyüklerinize söylemenizi istiyorum. Şimdi kendi örüntülerimizi oluşturacağız. Bir beyaz kağıt aldım. Örüntüler. Çocuklar, benim daha önceden böyle hazırladığım geometrik şekillerim burada. Ne var? Üçgen var. Daireler var. Dikdörtgenler var. Ve kareler var. Şimdi bunlarla çeşitli geometrik örüntüler oluşturacağım. Kuralı ben belirliyorum. Şimdi kuralı yazıyorum. Sizden de bu etkinliği, bu çalışmayı yapmanızı isteyeceğim. Kural: bir daire, iki kare şeklinde olsun. Evet. Şimdi oluşturuyorum. Bir daire, iki kare. Evet, bunları yapıştıracağım tabii. Bir daire, iki kare.
Evet, örüntümü oluşturdum. Şimdi sıradaki örüntüm ne olsun, ne olsun? Şimdi iki üçgen olsun. İki dikdörtgen olsun. Hemen oluşturuyorum. Üçgenlerimi buradan aldım. İki üçgen, iki dikdörtgen. Evet, çok zevkli bir çalışma ama önceden sizin mutlaka bu kareleri, daireleri ve üçgenleri hazırlamış olmanız gerekli. Şimdi yine bir e, örüntü oluşturacağım. Kuralı kendim belirliyorum. Kural ne olsun? Bu sefer bir dikdörtgen, iki daire olsun. Evet. Bir dikdörtgen, iki daire. Bir dikdörtgen, iki daire. Bunu çocuklar evde daireleri, dikdörtgenleri ve kareleri bol bol hazırlayıp kendimiz oyun olarak da yapabiliriz. Ne yaparız çocuklar? Ee, kuralları yazarız, bir torbaya atarız, poşete atarız. Annemiz ya da babamız ya da kardeşlerimiz çekebilir. Bize kuralları çeker. Biz de bu oluşturduğumuz geometrik şekillerle istenilen kurala göre örüntüyü oluştururuz. Evet, çok keyifli ve çok zevkli olacağına inanıyorum. Hadi bakalım, örüntülerinizi yaptıktan sonra benimle de paylaşırsanız sevinirim. Hoşça kalın.